Annem hayatımın dağıldığını görünce arkadaşı Leyla ile tanışmamı önerdi ama bu durum her şeyi daha da kötüleştirdi. Karım, halam yine evimize gelmişti ve Kaan için birini bulmamız gerektiğini söylüyordu. Durumun normal görünmesini sağlamaya çalışmaktan çok rahatsız oluyordum. Henüz atlatamadığım zor bir olay yaşamıştım. Birine güvenip onunla aynı çatı altında yaşama fikrine gelemeyecek kadar kötüydüm. Bu yüzden evlilik konusunun açıldığını görünce evden dışarı attım kendimi. Ben Kaan, o zamanlar 23 yaşında yeni büyük bir kalp kırıklığı yaşamış bir gençtim. Bu sadece bir ilişki değildi. Bir şekilde herkesin önünde küçük düşürülmüş hissediyordum. Şimdi evlilikten bahsedilmesi beni çok rahatsız ediyordu. O gün biraz yürüdüm ve en yakın arkadaşlarımdan Can'la konuştum. O, hala geçmişin geçmişte kalması gerektiğini düşünüyordu. Çünkü geri dönüp hatalarını düzeltemezdin. Elbette herkes hata yapardı ama bazı hatalar hayatını tamamen değiştirirdi. O gün biraz dışarıda yürüdükten sonra kendimi daha iyi hissettim. Eve döndüğümde halam gitmişti ama o sözler her seferinde anılarımı canlandırıyordu. Seda ile 2 yıl önce tanışmıştım. Seda, küçük yaşlardan beri kendi ayaklarının üzerinde duran zeki bir kızdı. Babasının maddi durumu kötü olmamasına rağmen kendi paramı kazanmak istiyorum diyordu. Onunla mahalledeki otobüs durağında tanıştım. Her gün birbirimizi görüyorduk. Sadece 2 durak süren bu sürekli görüşmeler ve konuşmalar Seda'nın kalbime girmesine neden oldu. Seda'nın bu kadar olgun bir kız olmasını seviyordum. Hayatımda güvenebileceğim biri olduğunu düşünüyordum. Seda o dönemde pek rastlanmayan bir kızdı. Erkeklerin cebine girmek yerine helal para kazanmayı düşünen bir kızdı. Sonunda cesaretimi topladım ve Seda'ya ondan hoşlandığımı söyledim. Ne tepki vereceğini hiç bilmiyordum çünkü Seda çok ciddi bir kızdı. Konuşurken bile belli bir seviyenin ötesine geçmiyordu. Ama düşündüğümün aksine o da bana, "Ben de seni iyi bir genç olarak görüyorum. Bu yüzden birbirimize bir şans vermeye ve birbirimizi tanımaya değer" dedi. Bu cümleyi duyunca içim eridi. O zaman Seda yanımda olduğu sürece tüm dünyayı satın alabileceğimi düşünüyordum. Seda çok iyi ve zeki bir kızdı. O zamanlar öğrenciydim ama Seda çok çalışkan olduğu için ben de kendimi toparladım ve iş aramaya başladım. Seda bana hep sadece başlaman yeterli. Birçok insan bunu bile yapamıyor. Bu yüzden en önemli şey başlamaktır diyordu. Ben de ilk olarak bir kuru yemiş dükkanında çalışmaya başladım. Seda da benim gibi öğrenciydi. Mimarlık okuyordu ve bu bölümü sadece sanata olan ilgisinden dolayı seçmişti. Yine de çoğu zaman tam zamanlı çalışıyordu ama ben yarı zamanlı çalıştığım için üniversitede daha fazla vakit geçiriyordum. Bu dönemlerim benim için en güzel zamanlardı. Gülümsemem yüzümden eksik olmuyordu. Durumum o kadar değişmişti ki ablam bile fark edip "Kaan, hayatın değişmiş gibi görünüyor" dedi. Ben de gülerek "Belki de hayatıma yeni biri girdi" dedim.
Babam vefat etmeden önce hem benim hem de ablamın ve annemin hayatı çok zordu. Babam diktatör bir adamdı. Ama o vefat ettikten sonra bizim için bir baba olmasına rağmen hepimiz rahatlamıştık. Babamın ölümü sanki hayatımın yeni başlamasına neden olmuştu. Annemle babamın kavgalarını artık görmediğim için mutluydum. Her perşembe babamın mezarına gitmem gerekiyordu ama bir süre sonra bundan da vazgeçtim. Ama babamın ailesi onun vefatına rağmen bizimle olan ilişkilerini daha da güçlendirmişti. Halam bir nevi annemin kız kardeşi gibiydi. Çünkü annem tek kızdı ve bir erkek kardeşi vardı. Bu yüzden o kadar zor ve yorucu bir hayattan sonra Seda hayatıma girdiğinde kendimi mutlu hissediyordum. Ama bu mutluluk kısa sürdü. İlişkimizin ilk yılı güzeldi ve bu yüzden ona evlenme teklif etmeye karar verdim. Seda da karşı çıkmadı. İsteme törenine gittik ve her şey iyiydi. Ama yavaş yavaş durum değişmeye başladı. Her şey için bir yüzük almam gerektiğinde başladı. Kendi zevkime göre bir yüzük aldım ve her şeyin yoluna gitmesini bekliyordum. Ama yüzük Seda'nın ailesinin zevkine uygun değildi. Onların maddi durumu da bizimki gibi normaldi ama annesi, "Bu yüzük benim kızıma az. Eğer bu kadarına gücünüz yetiyorsa nasıl bir evi geçindireceksiniz?" dedi. Seda ise sessizdi ve ben de bu sessizliğinin annesinin sözlerini onaylamadığını düşündüm. Ayrıca Seda'ya ailemin çoğu üyesine göstermiştim ve çoğu akrabam Seda'yı görmüştü. Bu yüzden bu durumun böyle küçük bir şey yüzünden bozulmasını istemiyordum. Ama Seda'nın annesinin kararı kesindi. O gün bu sözleri pek umursamadım. Seda'nın annesinin başka bir şeye kızmış olabileceğini düşündüm. Ama birkaç gün geçti ve Seda telefonlarıma cevap vermedi. Sonunda evlerinin kapısına gittim ve annesi kapıyı açtı ve "Seda için her şey bitti. O annesinin sözünü dinler. Ayrıca benim ne kadar haklı olduğumu anladı. Sen henüz bir evi geçindirmek için çok gençsin. Hem yaşın hem de paran yetersiz." Bu sözleri duyunca hiçbir şey diyemedim. Ne olursa olsun ben de bir erkektim ve bir gururum vardı.
Sonunda Seda ile nişanımız bozuldu ve şimdi halam tekrar evlilikten bahsettiğinde birine güvenmekte zorlanıyordum. Ama annem o gece benimle konuştu ve "Kaan, geçmişi unutmalısın. Seda senin hayatının kadını olmayabilir ama bu kimsenin sana layık olmadığı anlamına gelmez" dedi. "Halanla senin için bir kız bulduk, adı Merve. Hem yüzü güzel hem de eğitimli. Ailesi de gözü tok ve Seda gibi para pul peşinde değil. Kendine bir şans verirsen bu hem senin için hem de benim için iyi olur. Böylece ablan Nesrin'in gibi kendi hayatını kurduğunu söyleyebilirim." Annemin endişelerini anlayabiliyordum ama şüpheci zihnimi anlamıyordum. Artık kimseyle anlaşamıyordum ve şimdi evlilik konuşulunca genç bir oğlan gibi ne yapacağımı bilemiyordum. Ama annemin ve ablamın sözleri bana düşünme fırsatı verdi ve kendi kendime eğer Seda benden sonra bir başkasıyla evlenebildiyse ben de kendi hayatımı kurabilmeliyim dedim.
Bu yüzden birkaç gün sonra annemle halamı evlilikten bahsedince kendime bir şans vermeye karar verdim. Hiçbir zaman annesinin seçtiği biriyle evlenen erkeklerden olacağımı düşünmezdim ama sonunda öyle oldu. Merve de kötü bir kız değildi. Sıradan bir görünüşü vardı ve en azından iyi olan şey ailelerimizin aynı seviyede olmasıydı. Bu bile bana yeterliydi. Çünkü sözleri gururumu kırmıyordu. Çok kısa bir süre görüştük. Aşık olduğumu söyleyemem ama kalbime yerleşti ve bu da yeterliydi. Çünkü ben evlenmek istemeyen biriydim. Ama ailemin ısrarı üzerine kabul ettim ve Merve sonunda kalbime girdi. Ben ve Merve'nin evliliği geleneksel olduğu için çok kısa sürede aynı çatı altında yaşamaya başladık. Annemin, ablamın ve kendi çabamla bir ev alabildim. Annem altınlarını sattı, ablam da biraz para verdi ve ben de çalışmaya başladığım için maddi durumum kötü değildi. Bir ev aldım ve Merve ile yaşamaya başladım. Düşündüğümün aksine hayatımız çok romantik başlamamıştı. Merve'ye karşı hislerim normaldi. Merve çok saf bir kızdı ve Seda'nın tam tersiydi. Seda konuşurken ne kadar zeki ve kendi başının çaresine bakabilecek bir kız olduğunu anlayabiliyordun ama Merve tam tersi sakin ve sessiz bir kızdı. Hiçbir yerde çalışmamıştı, sadece üniversiteye gitmişti ve vaktinin çoğunu evde geçiriyordu. Bu durum başlangıçta Merve'yi sürekli Seda'yla karşılaştırmama neden oluyordu ama halam böyle bir kadının daha iyi olduğunu düşünüyordu. Seda gibi toplumun içinde olan bir kadın zamanla başkasını beğenir ve seni aldatırdı. Her ne kadar bu söze inanmasam da etrafımdaki insanların sözleri yavaş yavaş bu konulardaki düşüncemi değiştiriyordu. Merve iyi bir kızdı ama pek hayat kadını değildi ve kadınsı da değildi. Sessiz, sakin ve az konuşan bir kızdı çünkü annesi de öyleydi. Sanki hayatın akışına alışmış bir kızdı ve bir şeye ihtiyacı yoktu. Ben Seda'ya alışmıştım. Seda her 2-3 günde bir benden bir şey isterdi. Sürekli benden hediyeler ve çiçekler isterdi ama Merve'nin böyle alışkanlıkları yoktu. Ben de bir erkek olarak yavaş yavaş bu huyunu sevmeye başlamıştım. En azından cebimde daha çok para kalıyordu ve daha az harcama yapıyordum. Merve'nin de bir şeye ihtiyacı olmadığı ve benden bir şey istemediği için ben de ona hiçbir şey almıyordum. Sadece aylık alışkanlık olarak ona bir miktar para veriyordum ve o parayla ne yaptığını sormuyordum. Evin tüm alışverişini de Merve yapıyordu. Merve'nin yanında kötü bir hayatım yoktu ve zamanla ona yavaş yavaş bağlanıyordum. Aramızda büyük bir aşk olduğunu söyleyemem ama bir sevgi ve bağlılık oluşmuştu. Ki bu da doğal bir durumdu. Ama bir gerçek vardı ki Merve'nin yanında zamanla gözüm başka kadınlara da kaymaya başlamıştı. Konuşkan ve kendine bakan kadınlara istemsizce çekiliyordum çünkü Merve çok sade bir kadındı ve kendine bakmıyordu. Belki de güzelliğine aldanıyordum. Merve'nin yüzü normaldi ama kendine bakmadığı için bu durum benim gözüme batmıyordu.
Sonunda iş yerimi değiştirdim ve bir kadın giyim mağazasında çalışmaya başladım. Bu durum gün içinde sürekli farklı kadınlar görmeme neden oldu.
Her birinin kendine ait bir hikayesi vardı ve çoğu konuşkandı. Bunlardan biriyle tanıştım. Adı Şule'ydi ve çok modern bir kadındı. Benden 5 yaş büyüktü. 2 yıldır kocasından ayrılmıştı ve 1 yaşında bir kızı vardı. Bir gün dertleşirken bana hayat hikayesini anlattı. O günden sonra haftada bir iki kez dükkana geliyor ve birlikte çay içip sohbet ediyorduk. Bu durum yavaş yavaş Şule'ye karşı bir şeyler hissetmeme neden olmuştu. Sanki Merve'nin yanındayken bile aklım Şule'deydi. Bu durum beni korkutuyordu. Sonuçta hayatımın, üstelik boşanmış bir kadın yüzünden mahvolmasını istemiyordum. Yavaş yavaş onunla olan iletişimimi azalttım. Şule de ısrarcı bir kadındı ve evli bir erkek olduğumu umursamadan benimle görüşmek istiyordu. Ama zamanla ona ilgi duymadığımı anlayınca dükkana gelmeyi bıraktı. Ama bir yandan da bu durum eşimle aramdaki sorunu çözmemişti. İkimiz de birbirimizden memnun değildik. Merve benden bazı beklentileri olduğu için rahatsızdı. Bir gün annemle dertleşmiş ve Kaan'ın beni sadece ihtiyaçları için kullandığını ve bana karşı bir duygusu olmadığını düşünüyorum demişti. Annem Merve ile aramızda bir sorun olduğunu ve sadece dışarıdan iyi göründüğümüzü anlayınca benimle konuştu ve bana bazı tavsiyeler verdi. Annem, "İkiniz de bu hayatı zorlukla kurdunuz. Bu sorunu çözmelisiniz. Ya bir danışmana gidin ya da sorun sende ya da Merve'dedir. Belki de sadece farklı düşünüyorsunuz," dedi. Ben de Merve ile konuşmaya karar verdim. Hatta bir danışmana bile gittik. Merve'nin özgüveninin düşük olduğunu ve danışmanın bana narsist olduğumu söylediğini anladım. Her neyse, zamanla sorunlarımız hala devam etti. Sorunlarımız derindeydi ama dışarıdan birbirimize iyi davranıyorduk. Annemin biraz hastalandığı ve bakıma ihtiyacı olduğu o günlerde ablamın ikinci çocuğu çok yaramaz olduğu için anneme bakamıyordu. Annemi bir iki haftalığına yanımıza aldım. O sırada annem bizim aramızdaki ilişkinin iyi olmadığını ve sadece dışarıdan iyi göründüğümüzü fark etti. Geceleri geç eve dönüyordum ve birkaç kez Merve'yi uyandırmak istemediğim bahanesiyle koltukta uyudum. Aklımdan annemden önce uyanmak vardı ama öyle olmadı. Annem beni koltukta uyurken gördü ve Merve'nin benden memnun olmadığını ve aramızda bazı sorunlar olduğunu anladı. Bu durumlara göre babam vefat ettikten sonra kendini bulabilen zeki bir kadın olan annem, iyileştiğinde ve kendi evine döndüğünde benimle konuştu ve "Leyla adında bir arkadaşım var. Benden 9 yaş küçük ve iyi bir kadın. Eğer istersen sizi tanıştırabilirim ki en azından evliliğin dağılmasın. Belki o sana bir şeyler öğretir ve hayatın düzelir," dedi. Annemin böyle bir teklif yapmasına şaşırmıştım. Annem karıma ihanet etmemi mi istiyordu? Ama böyle bir niyeti olsa bile o benim annemdi ve evliliğimi bile onun seçimiyle yapmıştım. Bu yüzden onu kırmadım ve kabul ettim.
Leyla'nın numarasını ondan aldım ve onun önünde Leyla'yı aradım. Çok konuşkan ve çekici bir kadındı. Hiç evlenmemişti ama birçok erkekle görüşmüştü. Yani onunla iletişim kurmaya çalışan ilk erkek ben değildim. Leyla'nın kendi evi vardı ve beni evine davet etti. Gittiğimde çok güzel bir elbise giymişti. Bu da güzelliğini iki katlıyordu. Güzel ve konuşkan bir kadındı. Oturduğum gibi konuyu kendi açtı ve "Neden burada olduğunu biliyorum. Karınla sorunların olduğunu duydum ve sana bazı şeyler öğretmek için geldin. Bu yüzden benden utanmana gerek yok," dedi. İlk defa onun evinde vakit geçirdim. O çok iyi ve anlayışlı bir kadındı. İlk defa bir kadının beni anladığını hissettim. Yavaş yavaş Leyla'ya karşı bir şeyler hissetmeye başladım. Hatta Leyla hayatıma girdiğinden beri Merve benim gözüme hiç gelmiyordu. Durum eskisinden daha kötüleşmişti. Merve sabah akşam söylenmeye başlamıştı. Ne zaman eve gelsem hayatından şikayet ediyordu ve ona ilgi göstermediğimi söylüyordu. Elbette haklıydı, bu oluyordu ama ben bunu inkar ediyordum ve senin derdin yok, o yüzden bahanemiyorsun diyordum. Annem hayatımın bu noktaya geleceğini düşünmezdi. Bir gün elimi tuttu ve benimle konuştu ve seni Leyla ile tanıştırdım ki hayatın dağılmasın, daha sıcak olsun diye ama sanırım hata yaptım dedi.
Anneme karşı çıktım ve benimle Leyla sadece arkadaş. Aramızda bir şeyler olmuş olabilir. Ama Merve'ye karşı soğuk olmamın nedeni Leyla değil dedim. Ama yanılıyordum. Ona aşık olmuştum. Leyla benden yaşça çok büyüktü. Annem haklıydı ama ben bir erkek olarak sevgi dolu sözler duymaktan hoşlanıyordum. Özellikle de karım utangaç bir kadın olduğu için kocam olmasına rağmen bana bazı şeyleri söylemiyordu. Ama Leyla duygularını açıkça ifade ediyordu. Bu yüzden ona aşık olmuştum ve bir nevi ona bağlanmıştım. Leyla'nın yanında kendimi daha değerli hissediyordum ve bir nevi bana Seda'yı hatırlatıyordu. Çünkü Seda'nın yanında da bu duyguları hissediyordum ve şimdi sanki Leyla yaş farkı ve diğer şeyler dışında benim için Seda'ydı. Bu da eşimle aramdaki sorunları artırıyordu ve sürekli kavga ediyorduk. İkimiz de birbirimizi anlamıyorduk ve hayatımız zorla bir aradaydı. Merve'nin her şeyi anneme anlatması beni çok rahatsız ediyordu. Ve annem sürekli "Seni Merve ile ben tanıştırdım ve bu evliliğe ben aracılık ettim. Benim vicdan azabı çekmeme izin verme" diyordu ama annemin bu sözlerinin benim için bir değeri yoktu. O beni herkesten iyi tanıyordu. Ben Seda gibi bir kadına aşıktım. Bu yüzden Merve gibi birini benim için seçmemeliydi. Seda o kadar güçlü bir kızdı ki benden ayrıldıktan sonra tekrar evlendi ve şimdi iki çocuğu var. Ama ben neyim? Hala ilk evliliğimde takılıp kaldım. Ve şimdi benden yaşça büyük ve geçmişi pek de iyi olmayan bir kadına aşık oldum.
Ama yapacak bir şey yoktu. İnsan aşık olunca aklı kapanır ve sadece kalbi o insanı görür. Leyla bir nevi beni avucunun içine almıştı. Ama benden karından ayrıl diye bir şey istemiyordu. Sürekli Merve ile aramın düzelmesi için ısrar ediyordu. Ve annem bu yüzden seninle tanıştırdı. Eğer sana aşık olacağını bilseydi böyle bir teklif yapmazdı diyordu. Haklıydı ama ben kararımı vermiştim. Leyla'ya Merve'nin ilişkimizden haberdar olmasına izin vermeyeceğimi söz verdim ve ilişkimizi gizli tutmaya çalıştım. Leyla da bir şey demedi. Yaklaşık 2 ay boyunca Leyla ile ilişkimizi gizli tuttuk. Hatta anneme bile Merve ile aramızdaki sorunları çözdüğümü ve aramızda artık hiçbir şey olmadığını söyledim. O da bir şey demedi. Ama benim davranışlarım buna izin vermiyordu ve Merve hayatımıza başka bir kadının girdiğini anlamıştı. Bir gün büyük bir kavga çıkardı ve yemin ederim ki başka biriyle berabersin dedi. Ben sürekli inkar ettim ama Merve daha da sinirlendi ve sözümün arkasındayım ve senden ayrılmak istiyorum dedi. O gün Merve'yi sakinleştirmeyi başardım. Ama 4 gün sonra telefonuma bir mesaj geldi ve Merve'nin şüphesini doğruladı. Başka birinin varlığını gerçekten anlamıştı. Merve eşyalarını topladı ve annesinin evine gitti. Bu olaydan ilk haberdar olan annemdi. Olanları öğrendiğinde ağladı ve hayatının mahvolmasına ben neden oldum dedi. Oysa ben Leyla'nın yanında iyi hissediyordum. Leyla benim için başörtüsünü bile değiştirmiş ve tamamen farklı bir kadın olmuştu. Benden yaşça büyük olmasına rağmen ona aşık olmuştum. Anneme, sen benim hayatın anlamını tekrar anlamamı sağladın ve gerçekten sevdiğim biriyle olmamı sağladın. Merve ise sadece bir eşti ve birbirimizin beklentilerini karşılayamıyorduk dedim. Merve ile en başından beri sorunlarımız olduğu için tüm mehir parasını vermeyi kabul etmedim. Eğer benden ayrılmak istiyorsan sana sadece mehrinin yarısını veririm dedim. O da bir şey demedi. Mehriyeyi verdim ve birkaç ay sonra Merve'den ayrıldık. Ama Leyla hala hayatımdaydı. Leyla'nın varlığı hayat tarzımı değiştirmişti. Çalışkan bir adam olmuştum. Hayatım için motivasyonum vardı. İlk başta Leyla kaçıp gitmemizi önerdi. Çünkü annemin gözlerine bakmaya utandığını söylüyordu. Ama onunla o kadar konuştum ki benimle gelmeye razı oldu. O benim ve Merve'nin eski eviydi. Sadece eşyaları değiştirdik ve Leyla ile hayatıma başladım. Yavaş yavaş annem bu durumu öğrendiğinde Leyla'nın yanında ne kadar mutlu olduğumu görünce rahatladı. Bu olayların üzerinden yaklaşık 3 sene geçti. Merve'den hiçbir haberim yok. Sadece uzaktan bir koca aradığını duyuyorum.
Leyla ile olan hayatım iyi gidiyor. Zaten en başından beri çocuk olmak istemiyordum ve Leyla ile birlikte olduğumdan beri bu bizim ortak kararımızdı. Leyla'nın yanında kendimi o kadar huzurlu hissediyordum ki çocuk olmaması benim için sorun değildi. Leyla da benimle birlikte çalışıyordu. Başta başörtüsünü değiştirdi, sonra da bir şirkette muhasebeci olarak işe girdi. Ben de iki işte çalışıyordum ve böylece günden güne ilerliyorduk. Şimdi uğruna berecin olduğum bir hayat kurdum. Toplumun ve belki de çevremdekilerin istediği gibi davranmadım ve aşık oldum da aşkımdan vazgeçmedim. Belki birçok kişi bu evliliğin yanlış olduğunu ve kalıcı olmayacağına inanıyordur ama ben ve Leyla birbirimize aşığız. Yaşımız ve geçmişimiz ne olursa olsun birlikte güzel bir hayatımız var. Leyla ile hayatımı kurabildiğim için mutluyum. Şimdi siz söyleyin. Benden yaşça büyük ya da küçük bir kadına aşık olsaydınız, tüm kuralları bir kenara bırakır ve sadece aşkınız için o insanla birlikte kalır mıydınız?